Evin ışığı ne kadar kötüydü. Bak sadece üç tane ürün sürdüm yüzüme. Ne kadar güzel gözüküyor. Efekt kullanmıyorum videolarımda biliyorsunuz. Uf, nefes nefese kaldım. Cidden. Bak evde nasıl duruyordu makyaj, şimdi nasıl duruyor. Dışarıda mı makyaj yapsam ya bundan sonra? Düşünebilirim yani gerçekten. Eve geldim, üstümü değiştirdim. Gerçekten şu anda çamaşırları falan asmam gerekiyor. Oğlum orada kaldı. Benden sonra gelecekmiş. Hatta belki de gelir ama şu evde bir yanık kokusu alıyorum. Yani dışarıdan mı geliyor, bizim evde mi bir şey var, gerçekten anlayamadım. Umarım benim evimde bir şey, yani fişte ve prizde bir şey yok ama anlam veremediğim bir yanık kokusu var. Bütün çarşafları değiştirmiştim ya, onları yıkadım. Onları kapıların üstüne asacağım mecburen. Bence şu anda tam olarak gözüküyor olmalıyım. Makyaj masamda şu allık kısmını düzenlemek istiyorum ben de. Bu fırçalarımı yıkamıştık kız kardeşim, annem, ben hepimiz birlikte. iki dakika bile sürmedi biliyor musunuz? Demek ki böyle kalabalık olunca güzel oluyormuş. Eyeliner, kaş kalemi, göz kalemi ve dudak kalemi olarak bunları buraya sıralamıştım. Bak işte ben burada her video sonrasında, ki günde bir iki video çektiğim bile oluyor. Bütün ürünler burada darmadağın oluyor ve ben bunları yerine koymamışım. Şu ikisi aslında kaş ürünü. Şunları şuraya koyabilirim. Ee, bunu, mesela bunun burada ne işi var? Yani darmadağın etmişim. Çünkü hepsi başka boylarda. Ah, geçen gün bu highlighter'ı arıyordum ben. Ay çok güzel bir kar yağışı başladı. Niye bilmiyorum. Normalde hiç sevmem ben kar. Aa, far paleti var burada. Ne işi var bunun burada? Kar işte karışmış. Yani ben yapmışımdır. Başka kim yapacak zaten bu evde, değil mi? Bronzer var burada. Her şeyi mahvetmişim. Yüz paletlerini buraya koymuşum. Acaba bilerek mi koydum onu hatırlamıyorum. Ah bak Sephora'nın şunu çok seviyorum. Hep e, yerler önde kalanları hep kullanıyorum. Arkada kalanları da unutuyorum. Mesela Yves Rocher'in şöyle bir tane allığı varmış bende. Bence bunu hiç açmamışım bile. Aynen hiç kullanmamışım. Çünkü almışım ve unutmuşum. Çok net söylüyorum size. Bir ıslak mendil alıp geliyorum. Dışarıya çıkıp gelince bir burnum akmaya başladı. Niye bilmiyorum. Umarım hastalanmam. Zaten sürekli bir hasta modundayım da neyse. Bronzerlarım burada mı kalsa acaba ya? Onu da düşünebiliriz aslında. Mesela bu Note'un yüz paleti. Muhtemelen şekli benziyor diye buraya koymuşum. Bence yüz paletlerini de şu köşeye doğru koysam olabilir. Şu da Kiko'nun yüz, yine yüz paleti mesela. Ama allık da var içinde. Sonra şu MAC'in yüz paleti, ya highlighter'mış bu. Ama mesela bunu da buraya koyabilirim bence. Yani çok uyumlu oldu burada. Yani düzeltme şekli olarak söylüyorum. Mesela bu da hem allık var içinde.
Yok, bunu en alta koymam gerekecek. Aynen. Şimdi burayı göstereceğim size. Ben burada kalacağım. Hı. Şöyle bu telefon böyle durur mu? Kayıyor. Bunun bir civatası mı vidası mı ne bozulmuş da o yüzden. Umarım e, düzgün durur. Neyse şu Kiko'nun mesela bu pudrası. Bu buraya gelmiş. Normalde bu burada olması gerekiyor. Şu allık. <laughs> Çok pahalı da bir allık. Şundan emin değilim ya. Bunları ama mecbur koyacağım. Çünkü bunlar çok bozuk duruyor. Mesela bunlar böyle e, ayakta durması gereken ürünler olduğu için şöyle koymuşum. Şu Nars'ı. Ya sevdiklerimi mi bir araya toplasam? Onu kestiremiyorum. Şöyle yapayım. Bir, bir de önden bir dizeyim bakayım nasıl olacak. Mesela notun iki tane var. Şöyle yan yana mı koysam? Üst üste de güzel durmuyor. Yo, notun şurada küçükleri var. Mesela ben kendime söz verdim. Bir daha asla aynı, yani bir üründen büyük almayacağım. Çünkü büyük alınca gerçekten işte böyle olunca da alamam ama. O yüzden bunun burada olmaması lazım. Şöyle olsa. Evet bak not bir tane daha çıktı. Bakayım kapanıyor mu? Kapanıyor. Mesela bunlar pastel. Bunları Allah hepsini bir yere koyabilirim. Marka marka mı ayırsam? Şunlar şöyle kalsa. Mesela şu, yok işte şekilli olmuyor. Gerçekten hiçbirisi aynı boyda değil ve benim hiç sevmediğim şey. Şunlar Sephora mesela. Bunlar Kiko mesela. mesela. Çok mu şey oldu ya? Ay bilemedim şu anda. Mesela bunlar ayakta durmuyor. O yüzden. Ya da şöyle dağınık bırakayım ya. Görmem lazım sonuçta. Ama mesela bu ne alaka burada? Aa bak şöyle aldıklarım. Mesela bu bunu olmuyor. Oturmuyor. Yani hiçbirisi birbirinin üstüne oturmuyor bence. Evet ya böyle güzel oldu. Mesela bunu bunun üstüne koysam olmuyor. Şunu şunun altına. Yok şöyle olabilir. Aynen. Şu Nars'ı da indireyim. O da onun üstüne uymamıştı çünkü. Kiko'ları da şöyle yapayım. Aynen. Böyle daha güzel oldu. Ne diyorsunuz? Ya bana fikir verir misiniz? Ne olur. Evet. Allah. Mesela pasteller üst üste çok güzel oldu. Flormarlar üst üste çok güzel oldu. Şunları şuraya doğru mesela dizilebilir. Notlar çok güzel oldu üst üste. Şu iki tane şöyle önüme doğru alayım. Aa, bence böyle çok iyi oldu. Mesela bunu bunun yanına koyayım. Ne alaka işte mesela bunu buraya getirmişim ben. Şuradaki çekmecemde şunlar var. Bunları buraya koyayım. Bak bunları buraya sığdırabilirim. Corrector mesela burada var. Ya da şu corrector'ları değil de şunları mı? Ama olmuyor. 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 Net olmuyor yani. Yok olmuyor. Ben kendimi ha, pudraları buraya koyayım.
Yok. Vazgeçtim. Ben sadece burayı düzelteceğim dedim ve böyle devam etmek istiyorum şu anda. Bu da benim şeyim. Oo, pırıl pırıl oldu ha, görüyor musunuz? Ay asıl burası darmadağın ya. Aa, bu allığı unutmuşum. Şu allığı da kesin bugün kullanayım ben bugünkü makyaj videomda. Evet. En dağınık burası aslında, biliyor musunuz? En dağınık burası. Ama asla buraya giremem şu anda. Çünkü burası var ya, girmek demek buradan çıkmamak demek yani. Buraya girmek demek burada yatılı kalmak demek yani. Mesela bunlar nerede ya? Ay, bilmiyorum. Ay ben hiç karar veremiyorum şu anda. Şu aynamı da bir sileyim. Video çekerken bu aynaya bakıyorum böyle önüme alarak. Şu uzak kalıyor bana. Bence çok temiz oldu. Burayı silmiştim zaten ama bir daha sildim. Şöyle üstten üstten. Ay çöp kovam da mahvolmuş. Evet şimdi açalım. Kız açıl, açılmadı ama. Şimdi göstereceğim size tekrardan arkadaşlar. Bu gene kaymış yalnız. Çok özür dilerim. Rujlarım darmadağın. Şurası toplanmış. Burası zaten rezil durumda. Burada da ben varım. Böyle artık bundan sonra size çok sık sık videolar atacağım. O yüzden ben buradayım. Siz de benimle birlikte olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Akşam düğün var. Bence kız kızayız. Hiç kimse bakmaz öyle şeylere diye düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.